Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así.
Hepinize merhaba aşkolar, bugün Kill This Love M V'sinde fark etmediğimiz bir detay hakkında konuşacağım ancak ondan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Biliyorsunuz ki Lisa Kill This Love'de rap yapıyor, ancak bu rap'te fark etmediğimiz bir detay var. Haydi videoyu izleyelim.
가장 독한 걸로 줘. 어, 뻔하디 뻔한 그 love 더 내놔봐 give me some more. 알아서 매달려 벼랑 끝에 한마디면 또 like 해볼래 해. 그 따뜻한 떨림이 새빨간 설렘이 마치 해변가 같지만 you might not get in it. 가장 독한 걸로 줘. 어, 뻔하디 뻔한 그 love 더 내놔봐 give me some more. 알아서 매달려 벼랑 끝에 한마디면 또 like 해볼래 해. 그 따뜻한 떨림이 새빨간 설렘이 마치 해변가 같지만 you might not get in it.
Evet aşkolar, video bu kadardı. Açıkçası Lisa'ya neden öyle bir maske taktılar bilmiyorum ama yine de ona yakışmış. J S J S J S. Neyse aşkolarım, hepinizi çok seviyorum. Bye bye.